Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz bugün soru çözüyoruz.
Evet, soru çözüyoruz. Geometrik cisimlerle ilgili sorular çözeceğiz Recep'ciğim.
Hangi konu hocam? Hocam ismi böyle zor gibi geliyor ama bakacağız.
Evet. Neler var içerisinde? Silindir var, koni var, piramit var. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Eğer hazırsan başlayalım.
Hocam evet arkadaşlar, her zamanki tavsiyemiz tabii ki de biz çözmeden önce videoyu durdurup önce kendiniz çözün. Daha sonra da hocamın çözümünü izleyebilirsiniz. Videonun sonunda da yorumlarda kaç doğrunuz kaç yanlışınız var bizimle paylaşmayı unutmayın. Hocam sizdeyiz.
Evet, başlıyoruz Recep'ciğim. Şunu söyleyeyim. Bu konuyla ilgili isterlerse öncesinde konu anlatım videolarımıza gidebilirler. Oradan izleyip daha sonrasında da soru çözebilirler. Biz sorularımızla başlıyoruz.
Evet hocam.
Evet Recep'ciğim, ilk sorumuz şöyle. Bir ayrıtın uzunluğu 12 birim olan küp biçimindeki bir yapı malzemesinin yanda gösterildiği gibi bir parçası CB boyunca eğimi 4/3 olacak şekilde kesilerek çıkarılmıştır. Şimdi eğimi 4/3 olacak şekilde çıkarılmış. O halde biz şöyle diyebiliriz. Bak şuradaki 12'yi buraya da taşıyabiliriz. Şurası 12. Şurası ne olacaktır onu düşüneceğim. Eğimi 4/3 diyor. O halde 4/3 eşittir diyorum. Neydi eğim? Dikey bölü yataydı. Yani 12 bölü soru işareti diyebiliriz. Dikkat edersen bu bunun 3 katı, bu da bunun 3 katı olmalı veya içler dışlar çarpımı da yapılabilir.
9.
Evet, 9. Güzel, şu yatay uzunluğunda 9 olduğunu bulduk. Şimdi Pisagor'u düşünürsek biz buradan dikme indirdik. Pisagor'a göre 3, 4, 5 üçgeni oluyor burası. Yani 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı ve 5'in 3 katı olan şuraya biz 15 diyoruz. Güzel. Şimdi biz parçamızı arayacağız. Buradan kopmuş. Gördüğün gibi şu çizginin 15 olması gerekiyor. Hemen bakalım şıklara. Bunun hipotenüsü 10 olmaz. Bu 6, 9 gene 10 çıkmayacaktır hipotenüs. Zaten pardon biz 15 arıyoruz. Bunun 6, 12 gene hipotenüs 15 çıkmaz bunda da. Şuna baktığımızda da 12, 16 hayır çıkmayacaktır. Mesela örneğin bunu yaparsak 3, bu nedir?
Ceyhan olur hocam.
4'ün 3 katı, 4'ün 4 katı, 4'ün 5 katı mesela 20'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan'da var. Biz de devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şöyle. Esra üst yüzü kare şeklinde olup alanı 25 birim kare olan bir masa. Burada durabiliriz. Alanı 25 ise bir kenara ne olacaktır? 5. Hemen şuraların 5 olduğunu söyleyebilirim. Burasının ya da şu yukarısının 5 olduğunu söyleyebilirim. Ortasına çevre uzunluğu masanın çevre uzunluğundan 4 birim daha kısa olan kare şeklinde sarı bir karton yapıştırıyor. Şu. Şimdi bunun çevresi ne olur onu düşünelim. 5, 5, 5, 5. Çevresi 20 olur.
20'den 4 birim daha kısa olan, yani çevresi 16 olan bir kare yapıştırıyor. Bu da demek oluyor ki 4'e böldüğümüzde kenarları 4 4. Yani bunlar da hep 4'müş şu uzunluklar. Güzel, bunu da bulduk. Buna göre Esra'nın masaya yerleştirdiği cam kabın, şu mavi olan da cam kap, taban dairesinin birim cinsinden çapı, yani şuradan şuraya olan uzunluğu. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gördüğün gibi dörtlerden daha kısa bir şey buraya koymuş. Bu da demek oluyor ki şu çap 4'ten az olmalı. Şu görmüş olduğumuz uzunluk, yani R mutlaka 4'ten az olmalı. 4'e kök 16 da diyebiliriz biz. Öyle değil mi? İçeriye dahil ettiğimizde kök 16'dır.
Evet hocam.
Bundan küçük olan tek bir seçenek var. Doğru cevabımız Adana. Recep'ciğim, sıradaki sorumuz şöyle. Biraz daha beceri temelli bir soru dikkat edersen.
Evet hocam.
Öncekiler biraz kolaydı. Zaten geometrik cisimler aslına bakarsan biraz daha diğer konulara nazaran basit bir konu. Ancak her konudan bizi zorlayabilirler. Göreceksin ki bu biraz daha zor ilk iki soruya nazaran. Şimdi bize şöyle bir öncül vermiş. Yarıçapın uzunluğu R ve yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin hacmi pi r kare h ile bulunur. Aslında her şeyin hacmi öyle bulunur. Taban alanı çarpı yükseklik, yalnızca sivri olanlar yani koni ve piramitte taban alanı çarpı yükseklik yapıp 3'e bölüyoruz. Haricinde diğerlerinde hep taban alanı çarpı yükseklik yapacağız. Bize şöyle bilgiler vermiş. Demiş ki Tarık çay içtiği dik dairesel silindir biçimindeki kupasına 3 tane küp şeker atıyormuş. Şimdi aynı tatta içmek istiyor ama Tarık gidiyor ve başka bir bardaktan bu çayı içiyor.
Olmaz hocam.
Olmaz.
Sıkıntı.
Oranı aynı tutturmaya çalışacağız önce. Buna göre diyor ki aşağıdaki tabloda Tarık'ın çay içtiği kupa ve çay içeceği bardağın taban yarıçapları ve yükseklikleri verilmiş. Buna göre Tarık'ın bardağa kaç şeker atması gerekiyor? Aynı.
Hocam Tarık gerçekten müthiş dertsiz bir arkadaş.
Evet. Kesinlikle. Tarık damak tadının peşinde Recep'cim.
Evet hocam.
Kupada yakaladığı tadı mutlaka bardakta da istiyor. Çıkmazsa olay yaratıyor.
Hocam bence bir atar ve geçer diyorum ama bakalım ne çıkacak.
Bakalım, bakalım göreceğiz şimdi. Öncelikle ilkinin hacmini bulmaya çalışalım. Çünkü içerisinde ne kadar çay aldığını bulacağız. Pi r kare h. Şimdi kupaymış ilk içtiği. Kupanın gördüğün gibi yarıçapı 4.
4.
Evet. Yüksekliği de bardağın. Yüksekliği de kupanın gördüğün gibi evet 9 santimetre.
9 hocam.
Bunlar var elimizde. Hadi pi r kare h yapalım. Pi r kare zaten taban alanı demek. Çarpı yükseklik de bize hacmi verir. Pi'yi sorunun içerisinde kaç olarak alacağımızı söylememiş. Değil mi? Söylemediği zaman biz istersek evet 3 olarak alabiliriz, istersek pi olarak tutabiliriz.
Biz 3 mü alıyoruz?
Fark etmez çünkü ikisinde iki durum var. Biz gene de bize 3 vermediği için pi olarak tutalım şimdi.
Tamam hocam.
Pi çarpı r kare ne olacaktır? 16 çarpı h nedir? 9.
9.
Güzel. İşte bu kadarlık bir hacimdeki çaya 3 şeker atıyor.
Biz ne kadarlık bir şey arıyoruz ona bakalım. Bu sefer yarıçapımız 2, yüksekliğimiz ise 6.
2, 6'ymış.
Evet. Gene aynı işi yapalım. Pi çarpı yarıçapımız 2 olduğu için karesi 4, yüksekliğimiz 6. Buna ne kadar şeker gidecek bulalım. Şimdi oran orantı yapacağız. Bununla bunu çarpacağız, bununla bunu çarpacağız. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Bununla bunu çarptıktan sonra buna bölersek eğer zaten x'i buluruz. O zaman ben bunları hiç çarpmadan yazıyorum şimdi. Yani pi çarpı 4 çarpı 6 çarpı 3 bunların çarpımı bölü bak pi çarpı 16 çarpı 9 bana x'i verecek. Hiç sayıları çarpmadan yazdım. Hatta bunları bile kendi içerisinde çarpmadım. Sadeleştirmeye başlıyorum şimdi. Şöyle 3 ile 9'u götürdüm. Şurada bir 3 kaldı. İşte 4 ile 16'yı götürdüm. Burada bir 4 kaldı. Biraz daha sadeleştirebiliriz. İşte 6'yı 2'ye böldüm 3. Bunu da 2'ye böldüm 2. Ne oldu? 3 ile de 3 giderse yukarıda yalnızca 1, aşağıda yalnızca 2 kaldı. 1 bölü 2 çıktı x'imiz. Yani yarım şeker atması gerekiyormuş Recep'ciğim.
Artması gerekiyormuş hocam.
Evet, bardak bayağı bir küçükmüş kupaya nazaran. Doğru cevabımız Adana. Evet Recep'ciğim, sıradaki sorumuz şöyle.
Evet hocam.
Sekizgen prizma biçiminde bir kutu var gördüğün gibi. Hatırlarsan prizmalar isimlerini zaten tabanlarından alıyordu. Sekizgen bu. Dolayısıyla sekizgen prizma diyoruz biz de buna. Bu kutunun bazı yerlerine yapıştırılan etiket sayıları ile ilgili bir soru. Şimdi diyor ki bize yan yüzlerinin her birine üçer etiket yapıştıracağım. Sonra dikkat edersen aşağıda diyor ki yan yüzlerine yapıştırılan toplam etiket sayısı A. Recep'ciğim şimdi ilk söylediği şey şu. Yan yüzlerinin her birine üçer tane yapıştırıyor. Yan yüzleri tabanı sekizgen, her köşeden bir tane yan yüz çıkıyor. Dolayısıyla yan yüzleri 8 tane.
8 mi hocam?
Ve her birine üçer tane yapıştırırsa 24 tane yapıştırır. A'nın 24 olduğunu bulduk. B'ye geldik. Her bir köşeye birer tane. Köşelere dikkat edersen bak yukarıda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Aynı şekilde aşağıda da var 8 tane.
16.
Evet, köşe sayısı 16. Bunu konu anlatım videolarımızda anlatmıştık. Formülü 2n'di. Biz taban kenarına n diyorduk. Mesela sekizgense n eşittir 8 oluyordu. 2n de köşe sayısı oluyordu. Eğer formülize edersek biz ama saydık. 8 aşağıda 8 yukarıda 16 tane. Her bir köşeye birer tane diyor. O zaman B eşittir 16 diyoruz. C'ye geldik. Her bir ayrıtına. Şimdi ayrıtları düşünelim. 8 tane yukarıda var. 8 tane aşağıda var. 8 tane de yan yüzeyin şu çizgileri var. Toplamda 24 tane ayrıt var. Her bir ayrıtına ikişer tane yapıştırıyorum diyor. O halde bu da 48. Şunu da hatırlatayım. Taban neyse ayrıt sayısı 3n oluyordu prizmalarda. Yani bak bir sekizgen 3 kere 8 24 ama ikişer tane yapıştırdığımız için 48 dedik. Şıklara bakalım. 2A 3B'ye eşittir demiş. 2A 48 olur.
2A 48 olur. 3 tane B de 48 oluyor.
O da 48 olur.
A doğru.
Doğruymuş.
Evet, A şıkkını eledik. B'ye bakalım. B artı C 64 demiş. Evet, 16 ile 48'i topluyoruz.
Doğru hocam.
64, bu da doğru. C'den A çıkarsa 16 olur demiş. 48'den 24'ü çıkarttığımız zaman evet 24 olur.
Olmaz. Olur hocam.
16 olmaz. Doğru cevabımız Ceyhan.
Evet hocam.
Recep'ciğim sıradaki sorumuza bakalım. Başak bebeğini çapı 50 cm ve yüksekliği 100 cm olan yarım dik dairesel silindir şeklindeki küvet içinde yıkayacakmış. Burada yıkıyor. Bu bir silindirin yarısı ve yan yatmış hali gördüğün gibi. Bunun ne kadar su alacağını bulmak için bir silindirin hacmini buluruz, ikiye böleriz.
Evet hocam.
Soruda peki ne sorulmuş? Küveti suyla doldurmak için yarıçapı bu olan, yüksekliği şu olan bir dik dairesel silindirin içerisine bu kovalardan kullanacağım. En fazla kaç kova su konduğunda küvetten su taşmaz?
O sırada çocuk yanında bekliyor.
Evet, çocuk bekliyor. Anne dolduruyor şu anda.
Evet hocam.
Taşırmayacak kadar koyacak. Bunun hacmini bulalım. Bunun hacmini bulalım. Ne yapalım sonra? Bunu buna bölelim. Kaç tane sığar diye.
Oldu hocam.
Başlayalım. Bize 100 santimetre olarak vermiş burayı. Bu bizim aslında yüksekliğimiz. Şunu şöyle ayağa kaldırdığımız zaman H pozisyonunda. H 100. Sonra bak şöyle bir 50 vermiş. Bu da çap.
Çapımız
Aynen. Yani yarı çap kullanacağız biz. 25 diyeceğiz buna da. Başlayalım. Bir silindirin hacmini bulurken pi r kare çarpı h yapıyorduk. Yalnız 2'ye böleceğiz. Pi r kare çarpı h bölü 2. Burada pi'yi 3 alınız demiş mi bir yerlerde? Demediyse gene pi şeklinde kullanıyoruz. Evet, dememiş. Pi olarak yazıyorum. Pi çarpı r'nin karesi, r'ye 25 demiştik. Bak bunu da 25'in karesi olarak yazıyorum. Uğraşmıyorum. Sonra h çarpı 100 bölü 2. Tamam. Şimdi şu bölü 2'den kurtulayım. Şu 50 olsun. Tamam. Son durumum şu. Yani pi çarpı 25 çarpı 25 yazayım hatta buna. Çarpı 50. Bu küvetin alabileceği su miktarı. Şimdi bunu neye böleceğiz? Bunun hacmine böleceğiz. Kovanın hacmini bulalım birlikte. Kovanın yüksekliği gördüğün gibi 25.
25.
Yani H'ye 25 diyorum. Bu yarı çapı olarak verilmiş. Bak burada da yazıyor. Yarı çapı 10. Mesela burada çapını vermişti. Bu kez yarı çapını vermiş. Bunlara dikkat etmek lazım. Yarı çapı 10 yazdık. Şimdi bunda da biz pi r kare h yapacağız. Pi'yi vermediği için pi olarak yazıyoruz. R kare gördüğün gibi 10 olduğu için 100 olmalı. Çarpı yüksekliğimiz 25. Götürüyorum bunu buraya yazıyorum. Çünkü tüm hacmi buradaki kovanın hacmine bölersem kaç tane kova kullandığımı bulurum. Yazıyorum pi çarpı 100 Çarpı 25. Birer tane 25 gitti gördüğün gibi. Sonra 50 ile 100 sadeleşti. Aşağıda 2 kaldı. Pi'ler de gitti. İster 3 vermiş olsun ister başka bir şey. Sonuçta gittiler. 25 bölü 2'den 12,5 bulduk. Yani 12,5'ta tam dolar. O halde 12'de taşma olmaz. 13'te ise taşma olur. Çünkü 12,5'ta tam doluyor. Bize tam sayı olarak sormuştu. En fazla kaç tane kova kullanabiliriz diye doğru cevabımız Bursa.
12.
Recep'ciğim sıradaki sorumuz şöyle. Gördüğün gibi bir tane koni var.
Çok güzel hocam.
Burada bir tane küp var. Bu koniyi küpün üzerine koyuyoruz. Hangi görünüm gerçekleşir üstten baktığımız zaman diye soruyorlar bize. Şimdi tabii öncelikle iki tane şıkkı eleyebiliriz. Çünkü gördüğün gibi ortada turuncu var. Etrafında mor görürüm ben. Ortada turuncu, etrafında mor. Yani Bursa elendi bile. Ortaya mor koymuşlar. Ceyhan elendi bile. Ortaya mor koymuşlar. Yukarıdan baktığımda ortada turuncu görürüm. Cevap ya Adana ya Denizli. Denizli'ye baktığımda böyle 0'a 0 oturduğunu görüyorum koninin.
Evet hocam.
Adana'da ise daha ortada. Bakalım bilgiler neler? Aşağıda verilen taban yarıçapı 8 santim olan koni. O halde taban yarıçapı 8 ise çapı 16. Bunun çapı 16. Ve bize bir ayrıtı 16 diyor. Bunun da 16. Yani gerçekten böyle 0'a 0 oturmasını bekleriz. Bunun buraya şu şekilde olacak. Evet. Ortada da turuncu olacağını söylemiştik. Adana'da bak böyle çok daha ortada kalmış. Denizli'de bizim aradığımız durum var. Doğru cevabımız Denizli. Evet Recep'ciğim, sıradaki sorumuz gördüğün gibi basit gözüküyor, öyle değil mi?
Çok basit görünüyor hocam.
Buradaki şekil kapanacak hangisi olur? Ancak LGS'de çıktı. Birkaç sene evvel aynı buna benzer bir soru çıktı. O halde biz de bu soruyu çözelim şimdi. Bize diyor ki bu açılmış hali kapandığında aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi şuna baktığımızda mesela büyük bir parça var. Yanında küçük bir parça var. Tıpkı bak şurada gördüğümüz gibi büyük parça, yanında küçük bir parça. Yani doğru gözüküyor. Mesela bir sonrakine bakalım. Hatta senin gözünü rahatsız eden bir şey var mı?
Hocam hiç yok. Hatta benim mesela Ceyhan'ı çok sevdim hocam.
Hiç yok mu?
Hiç rahatsız etmiyor.
Değil mi? Ceyhan bak gördüğün gibi şurası. Bunlar tık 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 kapanmış ve ben burayı ve üstünü görüyorum.
Kapanmış.
Ceyhan zaten çok kolay. Denizli'ye bakalım. Ya Denizli'de tek bir kare içerisinde şu pembe diyebileceğimiz taranmış bölge başlıyor bir uçtan ve sonuna kadar bitiyor. Tek parçada.
Bizde öyle bir şey var mı? Bak mesela şu tek parçaya baktığımda köşeden başlamış, oho daha yarıyı bile görememiş. Ya da şu parçaya baktığımda kenardan başlamamış.
Hiç biten yok hocam.
Oysa öyle bir göstermiş ki sanki bak şuradan başlıyor ve şurada bitiyormuş gibi göstermiş. Böyle bir durum söz konusu olamaz. A şıkkı ile ilgili şurada küçük bir beyaz parça kalmış. Orasında bunun gibi boş olduğunu düşüneceğiz tabii. Onu görmezden gelelim. Doğru cevabımız Denizli. Şimdi Recep'ciğim.
Hocam uzun bir soruya benziyor.
Evet, uzun bir soru, çözümü de biraz uzun. Başlıyoruz sorumuza. Bize iki tane kütük verilmiş. Dikkat ettiysen çok fazla alan yapmadık. Genelde hacim soruları yaptık. Ciddi bir alan sorusuyla kapanışı yapıyoruz. Şimdi burada görmüş olduğumuz kütükleri parçalara ayırmışlar. Diyor ki dik dairesel silindir şeklindeki parçalara ayrılıyor. Birinci kütükten her bir parçasının uzunluğu 3 üzeri 2, yani 9 metrelik parçalar. Şimdi kaç tane parçaya ayırabilir? Şöyle başlayalım. 9, 18, 27, 36, şurada bir 4 santimlik uzunluk kalır.
O kadar hocam.
Hatta şunu hop şöyle bir çevirelim. Şuraya kalan parçayı çizelim.
4 metre değil mi hocam?
Evet, 4 metre. Yüksekliğimiz 4 metre. Gördüğün gibi burada yarıçapımız 20 santim. Güzel. Bunları da hatta bunu da santime çevirelim. 400 santimetre olarak söyleyelim. Yüksekliğimiz 400 santimetre, yarıçapımızsa 20 santimetre. Devam edelim, aşağıya bakalım. Aşağıyı da parçalara ayırıyor. Aşağıyı ise 2 üzeri 3'lük parçalara ayırıyor. Her biri 8. Başlayalım bunda da. 8, 16, 24, 32, 40, 48. 6 tane parça koparttık. 2 metrelik bir kısım kaldı. Bunu da yine şöyle çevirelim. Bunda da kalan parçamız şu olsun. 2 santim, pardon 2 metre burası. Yani 200 santimetre burası. Ve yarıçapımız da 20 santimetre. Güzel, iki parçayı da bulduk. Bundan sonra diyor ki kalan kütüklerin yüzey alanlarının farkı metrekare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Biz santimetreye dönmüştük. İşin sonunda metrekareye bunu çevirmemiz gerekecek. Şimdi 20 santimetre yarıçapımız. Biz bir silindirin alanını nasıl buluyorduk? İki tane taban alanı oluyordu. Hemen şöyle bir hatırlatalım. Şöyle yapıyorduk. Bir silindirin alanında şunun alanını buluyorduk pi r kare olarak. Yani iki tane pi r kare bulmalıyız. Şöyle artı şu gördüğün gibi bunun çevresi kadarı, yani 2 pi r ve yükseklikle çarparsak bu ikisini de bunu bulmuş oluruz. Yani bunun yanı sıra 2 pi r h bulmalıyız. Bu bir tanesi, bunu bulacağız, diğerini bulacağız ve sorumuzu çözeceğiz. Başlayalım. 2 çarpı pi'yi 3 alınız demiş. R'yi ne bulmuştuk az önce? Daha doğrusu R'yi vermişlerdi.
20 hocam.
400 dedik.
Artı 2 çarpı 3 çarpı yine R'miz 20 çarpı H de 400. Güzel. Bu bir tanesi. Hadi bulalım.
Hocam kitap gibi.
Evet. 1200 şurası gördüğün gibi 2 ile çarparsak 2400 artı şuraya geldik.
2400
Şu 8000 yapar. 8000 ile 6'yı çarparsak 48.000. 2400 ile topladık. 50.400. Şimdi diğerini bulalım Recep'ciğim. Diğerinde bir iki ufak farklılık var. Nedir? 2 çarpı pi yine 3, R yine 20, karesi 400 artı 2 çarpı 3 çarpı R 20, H ise bu sefer 200. Buna da bakıyoruz. Çarptığımızda şu kısım zaten aynı. 2400 artı burası ikisini çarptım 4000, 6 ile çarptım 24.000, 26.400 etti. 26.400 ile 50.400'ün farkını buluyoruz. Ve cevabımız ne oluyor? 0, 0, 0. Şuradan bir 4'ümüz oldu. Buradan bir aldığımız için. 24.000 nedir bu?
santimetre.
Santimetre kare. Şimdi hatırlarsan karelerde basamak inersek eğer hep 2 0 2 0 ekleriz. Ya da basamak çıkarsak 2 0 sileriz. Bunu desimetre kareye çevirdiğimde 2 0'ı gider. Metrekareye çevirdiğimde 1 0 artık gidecek 0 kalmadı. Virgül kaydıracağız. 2,4 metrekare olarak cevabımızı bulduk. Yani doğru cevap Denizli.
Hocam kitap gibi bir soruydu. Bu soruyu çözen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum ben.
Evet. Gerçekten ama LGS'de Recep'ciğim böyle bir soru gelebilir. İlla öyle basit bir konu diye basit soru gelecek algısı olmasın. Lütfen bu konuyla da ilgili güzelce hazırlansın arkadaşlarımız.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.